Şimdi iki sayıyı karşılaştıralım arkadaşlar. Int a eşittir on olsun. Int b eşittir elli olsun. elli altı olsun. If dedim. A kü-, küçük B ise bu kod çalışsın. Else if A eşit B ise bu kod çalışsın. Else if else if A bü-, büyük B ise bu kod çalışsın. Şurada A eşit eşit B yapacağız. İki eşitlik koyacağız. Hiçbiri değilse ki bu böyle bir ihtimal olması zor. Yok. Bu kod çalışsın. Şu else'den sonra parantez açmayacağız. Heh. Şunların içerisine de yazalım. If A küçüktür B ise system nokta out nokta println A A B'den küçük yazsın. İkisi birbirine eşitse A B Y eşit yazsın. A B'den büyükse A B'den büyük yazsın. A B'den küçük değil mi arkadaşlar? on elli altıdan küçük. O yüzden ilk koşula girecek. Çalıştıralım. A B'den küçük dedi. İkisini eşit yapalım. İkisini de elli altı yapalım. Çalıştıralım. A B'ye eşit dedi. B'yi daha büyük yapalım. B'yi doksan yaptım. Pardon, B'yi daha küçük yapalım. B'yi yirmi yaptım. Çalıştıralım. A B'den büyük olarak çıktı.